Belki görmüşsünüzdür. Her videomun altına yorum yapan, Amerika'da yaşayan bir çok bilmiş var. Etkileşim almamı, almak için e, kendisini ellemiyordum, şey yapmıyordum. Her seferinde güzel cevap veriyorum. İşte esprili cevap veriyorum ya da kafa bularak cevap veriyordum kendisine ama artık bugün kendisini engellemek zorunda kaldım. Arkadaşlar bakın, e, benim verdiğim, yani burada videolarımda vermiş olduğum bilgiler hukuki bilgiler değil. Anlatabiliyor muyum? Yani ben hukuki bilgi vermiyorum. Şimdi e, yaşanmışlıklarla ilgili bilgi veriyorum. Yani kendi yaşadığım tecrübelerimden kaynaklı yardımcı olabilmek adına yalansız bilgi vermeye çalışıyorum. Ama bu arkadaş sürekli her videomun altına yalan söylüyorsun, yanlış söylüyorsun, işte e, sen kendini ne zannediyorsun, bilmem ne falan gibi böyle değişik değişik yorumlar yaptı. Her seferinde de ben ona e, güzel üslubuyla cevap verdim falan filan. E, işte geçen bir tane video çektim biliyorsunuz. Bir tane hanım e, arkadaşımız çocuğuyla beraber Amerika'ya gelmek istemiş. Bana dedi ki işte nasıl bir yöntem izleyebilirim, nasıl bir yol izleyebilirim. Ben de ona e, bilgimce, dilim döndüğünce, e, bilgim yettiğince cevap verdim. Ve içinde hiç hukuki bir e, durum yok. Dedim ki işte altı ay sonra çalışma iznim ve e, şeyin gelecek, ne o, sosyal güvenlik numaran gelecek falan filan. Bu arkadaş videonun altına bir döşemiş bana. İşte sen demiş hukukçu musun? Hukuk mu okudun demiş Amerika'da da sen böyle şeyler veriyorsun, bilgiler veriyorsun. Yok işte bunların hepsi yalan, bilmem ne. Ondan sonra işte e, senin gibiler yüzünden, senin gibiler insanları e, Amerika'ya davet ediyorlar. Hayatlarını mahvediyorsunuz insanların falan. Benim öyle bir niyetim yok. Her şeyden önce bunu da açıklayayım size. Hiç kimseyi Amerika'ya davet etmiyorum. Ne gelene git derim, ne de gidene gel derim. Amerika benim değil zaten sonuç itibariyle, değil mi? Hiçbirimizin değil Amerika. Ben sadece gelmek isteyen insanlara bildiğimce yardımcı olmaya çalışıyorum. Bu hanımefendi de bana soru sormuş, ben de buna cevap verdim. Hukuki olarak değil tabii ki. Her zaman da söylüyorum. Eğer ki e, ben hukuki olarak bir e, video çekiyorsam bunları zaten e, hukukçulardan e, feyz alıp da anlatıyorum sizlere açıkçası. Yanlış bir bilgi olmasın diye. Ondan sonra bana böyle demiş. Hukuk mu okudun? Hayır, hukuk okumadım Amerika'da. Bir şeyleri anlatabilmek için, insanları bildiğimiz bir şeylerden faydalandırabilmek için hukuk okumamız gerekmiyor.
Yaşadığımız bazı şeyler de e, insanları bilgilendirmemize yeter. Yani biz e, kafası çalışan e, ve yardımsever bireyleriz. O yüzden güzel kardeşim, sevgili arkadaşım, ben buradan insanları kandırmak gibi bir niyetim de yok. Hiç kimseyi de bugüne kadar yanlış yönlendirmedim. Hiç kimse benim hakkımda kalkıp da ya işte Yetkin de bizi yanlış yönlendirdi ya da bizden bunun için para aldı falan asla diyemez. Böyle bir şey asla söz konusu değil. Ama sen neden bana bu kadar kinlendin? Neden beni bu kadar haz etmiyorsun? Gerçekten anlamış değilim. Bir de beni de takip ediyor bu arada. Takip ediyor ama neden takip ediyor? Ee, şey yapabilmek için. Hani benim bir videom gelsin de altına olumsuz bir yolu yorum yapsın diye takip ediyor adam beni. Anlatabiliyor muyum? Yani nefret ediyor benden tanımadan. Yaklaşık altmış beş yaşlarında işte mesela diyorum ki burada kaldırım renkleri var. Sen nerede yaşıyorsun? Amerika'da boşuna yaşamışsın bu kadar sene. Burada kaldırım rengi yok falan filan vesaire vesaire. Yani abi gelmişsin altmış beş yaşına. Neyle uğraşıyorsun? Neyin peşindesin? Yani tamam TikTok'ta gezin dolaş falan bilmem ne. Biz de e, bu yaşlardayız. TikTok'ta geziniyoruz ama insanların yaptığı şeye saygı göstermeyi öğrenmek lazım arkadaşlar. Hani bu e, takip etmek zorunda da değilsin. Takip etme. Niye ediyorsun zaten? Ama beğenmiyorsan yapmış olduğun videoları geç, kaydır. Hiç bakma bile. Benimle vakit kaybetme zaten. Benim yaptığım videolar sana yönelik değil zaten. Benim yaptığım videolar burada yaşamak isteyenlere, burada yaşayanlara, bilgi sahibi olmak isteyenlere veya gelmek için bir şeyler yapmak isteyenler için yapmış olduğum videolar. Hani nasıl e, vize alınır, işte ne olacak Amerika'ya geldikten sonra kaç para lazım olur vesaire vesaire. Altına yazmış benim bir sayfa şey döşemiş. Sakın buna inanmayın, sakın gelmeyin Amerika'ya. Klasik Türk bu arada. Amerika'ya sakın gelmeyin. Burada perişan olursunuz, mahvolursunuz. Öldü bitti Amerika Türklerinden zaten kendisi. Kendisi niye burada yaşıyorsa artık bilmiyorum. Burada yaşamaya karar vermiş. Ama sor- sorarsan eğer e ben düzenimi kurdum der. Niye insanlara izin vermiyorsun düzenini kursun o zaman burada? Nereden biliyorsun senin gibi e, düzenini kuramayacağını, sürüneceğini, perişan olacağını nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun kardeşim sen bunları da insanlara yok gelmeyin, ölürsünüz, bitersiniz. Burası diyor işte e, homeless dolu, evsiz olursunuz, sokaklarda kalırsınız, para yetiştiremezsiniz falan. Ya insanların duygularıyla, insanların hayalleriyle oynamayın be kardeşim. Hiç kimseye gelme ya da gel demeyin. Demeyin bunu ya.
İnsan gelmeye karar vermiş, senden fikir alıyorsa en güzel şekilde fikrini sun. En güzel şekilde anlat, bilgini ver. Ama insanlara gel ya da gelme deme. İnsanların kaderlerine, kısmetlerine mani olmayın kardeşim ya. Olmayın ya. Ha bu kadar kötü kalpli, bu kadar olumsuz insanlar olmayın kardeşim ya. O insanın gelmesi ya da gelmemesinin sana ne gibi bir faydası var ya kardeşim? Ne gibi bir faydası var sana? Milyar tane insan yaşıyor burada. Senin mi bu Amerika? İnsanlara gelmeyin sakın, ölürsünüz bitersiniz. Ya hadi bir siktirin gidin ya. Vallahi ağzım bozduracaksınız ya benim böyle. Üslubuyla çekmeye çalışıyorum videoları ama. Yani üslubu da bıraktırtıyorsunuz insana ya. Tekrar söylüyorum, ha siktirin gidin lan böyle zihniyeti olanlar. Sana mı soracak adam gel, gelip gelmeyeceğini buraya? Senin o yaşadığın şey tecrübe değil. Senin yaptığın şey ukalalık. Lan yine yükseldi, yükseldim ya, yükselttiniz beni. Hadi ya, hadi sağlıcakla. Vallahi billahi ya.